Boyutlar. Yaşadığımız evren dört boyutlu bir evren. Bu dört boyutlu evrenimizin ötesinde beş boyutlu bir evren var. Beş boyutlu evren dört boyutlu evrenimizi kapsar. Hem dört boyutlu evrenimizin içindedir, hem dört boyutlu evrenimizin dışında. Beş boyutlu evrende madde yok. Bizim evrenimizde madde var. Beş boyutlu evrende enerji yok. Bizim evrenimizde enerji var. Beş boyutlu evrende zaman yok. Bizim dört boyutlu evrenimizde zaman var. Beş boyutlu evrende kütle çekimi yok. Kütle çekimi dört boyutlu evrenimizde var. Beş boyutlu evrende karanlık yok. Orası nurlu bir alem. Bizim dört boyutlu evrenimizde karanlık var. Beş boyutlu evrende derinlik, genişlik, yükseklik yok. Bunlar bizim dört boyutlu evrenimizde var. Bizim dört boyutlu evrenimiz, beş boyutlu evrenin gölgesi, bizim fizik bedenlerimiz ruhlarımızın gölgesi. Ruh o kadar tabii ve gerçek ki ruhun bu özelliği fizik bedenin onu anlamasını zorlaştırıyor. Sorarım size, elim mi kalem tutuyor, elimin gölgesi mi kalem tutuyor? Elimin gölgesi kalem tuttuğunu iddia etse ne kadar doğru olur? Elimin gölgesi, elimin varlığını anladığını söylerse ne kadar doğru anlayabilir? Elimin gölgesinin sadece uzunluğu ve genişliği var. Onun evreninde derinlik yok.
Elimin gölgesi zihniyle elimi anlayamaz. Elimin gölgesinin ruhu elimin anlar. Biz dört boyutlu evrende yaşayanlar, zihnimizle beşinci boyutu ve ruhumuzu anlamakta zorlanırız. Bizler ancak ve ancak beş boyutlu evreni zihnimizi bırakıp ruhumuzla anlayabiliriz. Evren ötemiz sonsuz. Refik Korkmaz, bilinçaltı sembol dili eğitimleri boyutları sundu.